Bugün P D iki'de Dünya Bankası soyuyoruz. Dünya Bankası dediğine bakmayın, gözünüz korkmasın, aslında gayet basit bir harita. Sadece biraz tedbirli olmamız lazım. Şimdi ilk yapacağımız şey banka müdürünü bulmak. Müdürün çıkma lokasyonu bir burası var. Ha burada. Yani berbat bir lokasyon ama yapacak bir şey yok.
Stay true to your path. I got the key card.
Sen kal burada. Neyse attım seni buraya. Dur bakayım. Heh, böyle daha iyi.
Here it is.
Paketleri de alalım da. Güzel bunlar. Şimdi server, e, müdürü öldürdüğümüz zaman müdürden server odasının anahtarı düşüyor. Server odası nerede? Aa, burada. Server odasını niye açıyoruz?
It's here.
Toplam üç tane elektrik kutusu var. Aa, bunlar. Bunlar metal dedektörlerini inaktif ediyor. Yani devre dışı bırakıyor. Biz kasaya girerken metal dedektörünün olmaması lazım.
Have you covered, don't worry.
Toplam üç tane kutumuz var. Aa, biri orada. Müdürün odasındaki security de burada. Bunu öğrendim, iyi oldu. iki üç nerede iki üç? Ne oluyor lan? Güvenlik çıktı. Aa, ikincisi burada. Yani bunu öldürmemem gerekiyordu ya.
I could get a transfer to somewhere exciting.
Toplam dört tane pager hakkımız var.
Oh well.
Üçünü aşağıda, birini yukarıda kullanacağız. Ben genelde burada security'yi öldürüyordum ama. Ne oluyor lan? Yani security de ne bileyim. Olmadı diyelim. Olmadı diyelim. Şunu ver hocam. Burada saklanacak bir yer gördüm ben. Hazır şurada kimse yokken. Dur lan. Kapat şunu. Güzel. Aç şöyle en ucra köşeye. Param mı? Burada bir şey daha gördüm gibi. Sonuncusu da burada. üç tane elektrik kutusunu aldık. Şu an metal dedektörleri çalışmıyor. Fakat şu gördüğünüz yerler çalışmıyor. Ama bizim buradan kod bulmamız lazım. Kasaya giriş kodu. Onu da <laughs> merhaba. Ee, kasa neredeyse onun tam zıttında bilgisayarlar oluyor. Oradaki bilgisayarlar alanında kod bulmamız gerekiyor. Bir tane daha şey var.
Watch out. Guard.
Kart ne güzel. Buradan bunu ekleyebiliyor muyum? Ekleyemem değil mi? İlla ki içeri girmem lazım. Buradan böyle parmağımın ucuyla okey.
Acknowledge.
Bulamadım. Daha bekle. Merhaba.
Guard.
Nasıl yanlış ya?
You got this, man.
Nasıl başka bir tane deneyeyim ya? Şu gitse deneyeceğim. Gider misin? Teşekkür ederim. Kesin gittin değil mi? Ona göre şu en uzaktakine deneyeyim. İşte normalde ben güvenlik kamerasındaki adamı etkisiz hale getiriyorum. Bir pager'ım yukarıdakini oradakinden kullanıyorum. Ee, çünkü rahat oluyor. İşler falan daha kolay ilerliyor da. Yapacak bir şey yok, böyle de ilerler. Ha şu kadın, şu gördüğünüz kadın var ya öldürmeye çalıştı. O bizim içerideki adamımız.
O gidiyor şu aşağıdaki güvenlikleri gönderiyor. Kardeşim hadi Allah'a emanet gidin de biz de işimizi yapalım diyor. Bankaya açacağım diyor. Kasa soyacak falan diyor. Yani tabii öyle demese de gönderiyor. Şu an bizim o kadınla orada buluşmamız lazım. Burada bir şey var mı lan? Bak. Birbirine akladığı paralar. Ana. Bir tane daha bundan. Ne oluyor lan? Ha sen beni gördüğün için öyle oldu. Gelme buraya. Gelme. Niye geliyorsun? Allah kahretmesin seni ya. Ya tam dayaklık ya. Şu an kadın ajanlığını yapıyor, aşağıda konuşuyor adamlarla.
Okay, I'm at the gate. Meet me there.
Tamam diyor, gel buraya diyor. Geç şeyin oradayım diyor. Geçit diyorum. Gate sürekli geçitte. Kasa.
Watch out. Guard.
Kanka yeter. Yani beni bir salla, ben de soygunuma devam edeyim. Sen nasıl işini yapıyorsan benim de işimi halletmem lazım değil mi? Milletin ekmek parasıyla oynama lütfen. Peki. Temiz mi hocam bura? Ona göre rahat rahat ineceğim. Değilmiş. Allah kahretmesin seni. İnsan bir ipucu falan verir. Hani gelme der. Burada işler yoğun der. Bir şey der. Merhaba.
Look out. Guard.
Ben buradan geçerim aslında da hiç riske atmak istemiyorum ya. Hop geçtim.
The gates protect the vault area.
Tamam.
You have the code, right?
Şey bende. Kod bende evet. Gireyim mi? Bekleyeyim mi? Girdim. Aç kasayı.
So far, so good.
Aç kasayı. Bu ne lan? Güvenlik kamerasını kullanamıyorum. Ya işte buradaki güvenlik kamerasını alabilsem çok güzel olacaktı. Çıkışlarda girişlerde iyi olacaktı. Yapacak bir şey yok. Şimdi ikinci kısma başlıyoruz. İkinci kısım da aslında güzel, basit. Yani biraz sadece dik beklemek gerekiyor. Sabır gerektiren bir yer. Burada üç tane guard var. Üçünü de ayrı ayrı indirmemiz lazım. A biri burada. Ve şöyle bir sıkıntı var. Yuk- yukarıdaki güvenlik kameralarını ne kadar devre dışı bıraksanız bile buranın güvenlik kamera sistemi ayrı. O yüzden daha da dikkatli olmanız lazım. dört tane burada güvenlik kamerası var. Ne güzel. Kamera falan yok değil mi? Şey kamera diyorum, kart. Okey. A biri burada.
Guard. Stay back.
Ee, diğer kartlardan kartlar biri şuraya gidiyor, biri de burada bak.
Look out. Guard.
Tam şurada.
Guard.
Tamam. Ben onu orada pusuya düşürsem, hain pusu. Gözükür mü lan buradan kamerayla falan? Bak. Allah'ım ya. Kanka bizi bir rahat mı bıraksan?
Watch out. Guard.
Nerede burada bir güvenlikler vardı ya? Neyse o, onu göremedim.
Guard.
Şu an bir tane guard kayıp. Ha orada.
Watch out. Guard.
Seni teke düşürdüm de güvenlik kameralarının da tam ortasına duruyorsun be kanka.
Guard. Watch out.
Yani çok berbat bir lokasyonum var.
Guard.
Bunları mantıklı güzel bir yerde pusuya düşürebilirsek çok iyi olacak. Tamam. Güzel bir indi. Yukarıda çok amatörce bir hata yaptım ya. Ona çok kötü gözüktüm de. Bir de ben bu oyunu hızlı oynamayı seviyorum. Hani sessiz ama hızlı. Yani ben de manyağım da. Yapacak bir şey yok.
Watch it.
Hop. Son bir tane adamımız kaldı. Onu da şimdi bulacağız da. Yani aslında şu an gidip güvenlik, güvenliği direkt devre dışı bırakabilirim ya. Sonuncu adam riske gelmesin.
Guard, careful.
Az. Çok tehlikeli. Acayip tehlikeli. O yüzden gideyim bir güvenliği devre dışı bırakayım da. Hiç riske girmeyelim. Ne haber?
I found a key card.
Ver kartımı. Başka var mı? Kartım, bir tane daha kart lazım bana bu arada. Hah, kartım biri burada. Tamam. Kartın birini alıp oraya koyuyoruz.
I got a key card.
Birini de şu aşağı koyuyoruz ki kasa açılsın. Ve neredeyse unutuyordum.
Let's get it open.
Bizim gidip o <laughs> pager'ı da öldürmemiz lazım. Genelde ben pager'ları öldürüp şeyi açtığım için kasayı. Neyse şu anı görelim de bir. Ben bir şey yapıyorum. Niye böldüm ki şimdi? Tamam, bundan sonrası çok basit. Bundan sonrası cidden basit. Ama işin kötü tarafı şu ki tüm pager'larımızı tükettik. Aslında olması gereken bu. Gördüğünüz gibi. Bankada bu.
Empty this place.
Burayı boşalt diyor. Şimdi en güzel kısmına geliyoruz. Şu küçük paraları toplayayım. Hatta şu bir tanesiyle göstereyim. Paraları götüreceğimiz yer şurası. Hocam şurayı açıyorsun. Aa, burası. Buradan da nereye gidiyor? Nereye gittim tam olarak buradan göremiyorum herhalde, değil mi? Neyse, bunları oraya götüreyim, zaten en son ne yapacağımızı anlatacağım. Evet, son çantayı da attık. Başka kalan falan bir şey yok orada. Şu an dönebiliriz. Follow our insider. Bizim içerideki şu kadınla buluş diyor.
So that's it? You got what you came for?
Seni götürsün yukarı diyor.
Come on, follow me.
Şimdi orada beklemek istemiyorum. Beklersem patates olacağım. O yüzden şu kadın gitsin önceden. Orada dursun. Orada buluşuruz artık onunla. Buraya gelme.
So did you... Better not tell me. Less I know, you know? Come on.
Kimseye söyleme falan diyor. Oğlum salak mısın? Niye söyleyeyim? E, izin ver de geçeyim. Allah'ın salağı, açsana şurayı. Geri zekalı.
Get in.
Mal.
There's some bad energy in here, guys.
Şimdi hocam altı tane kablom var.
Through the opposite office and then head.
Yat.
Get down.
Yat aşağı.
Down. On the ground.
Yatacak mısın?
You want to be still?
Yat aşağı.
Dead. Stay still. This gun ain't a prop.
Şimdi hocam şurada da polisler var. Şunları da öldüreceğiz. Ama bunlar normal polis. Bunların şeyi yok yani.
Back.
Hadi yavrum. Bunların telsizi yok.
Get down on the ground.
O yüzden sıkıntı yapmıyor. Şimdi burada lootlayacağımız bir o ne? Bak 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 şerefsiz.
Get down.
Aradan kaçacak da. Burada bir kasa vardı sanki ya bir aralar. Para. Nerede o kasa? Bazen oluyor bazen çıkmıyor da. Herhalde bu şu anda da yok. Neyse biz o zaman işimize devam edelim.
Downstairs. Go down. To the right. This is the play.
İşte oradan at, aşağıdan attığımız şey de buradan çöp kutusundan geliyor paralar. Bunları da en son çöp kamyonuna atacağız ve soygun bitiyor. Yani burada sekiz tane çanta getir diyor ama sekizden fazla götürüyorum ben. Ne kadar varsa hepsini lootluyorum.
Run.
Genel olarak yani çok safe aldıysam kendime hepsini alıp çıkarım. Yani eskisi gibi artık riskli oyun oynamıyorum. Yaşlandığımız için ister istemez. Daha safe, rahat takılmak daha iyi geliyor benim için. Yani bunu da alıyoruz böyle atıyoruz ya.
Move it.
Bu kadarında çok bir olayı yok.
When they say how it is done,
Normalde o kasa girişindeki A T M'leri de patlatabiliyoruz jammer'la falan vesaire de. Ama ne gerek var. Olay bu yani. iki milyon para verdi, çok da bir şey vermedi. Güzeldi ama bu da dediğim gibi basit yani, çok bir olay yok bunun da. O zaman bir de bakalım buradan ne çıkıyor. Hadi iyi bir şey ver diyeceğim de ne verebilirsin ki maksimum. E yani. Ha bu sekseni de verdi, tam iki milyon oldu aynen. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir Payday bölümünde görüşmek üzere.